Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Son yirmi beş saniye. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Son on saniye.
İkili combo. Savaş kurdu.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Düşman görüldü! Düşman görüldü! Düşman görüldü! Düşman görüldü! Düşman görüldü!
Bütün karargahları ele geçirin ve kurt adamlardan koruyun. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan. Büyük kurt. İlk kan. İkili combo.
Rapor ver.
Savaş kurdu.
Düşman görüldü.
Kral öldü.
Tam kafadan.
Anlaşıldı.
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var.
Üçlü combo. Süper kurt.
Yürü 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 hadi yürü.
Sinsi atak. Kan kurdu.
Kral öldü. Her iki takımın da eşit sayıda karargahı.
Canavar kurt.
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var.
Yürü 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 hadi yürü.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.